Kardeş.
Beyim,
İyisin ya.
kaleyi aldık ya. Şimdi iyiyim beyim. Şimdi iyiyim. Yaralarımı dağladılar.
Maşallah kardeşime. Maşallah kardeşime. Haydi. Bamsı Bey.
Osman'ım. Maşallah yiğidime.
Neyin var? Bir şeyim yok. İyiyim.
Ey Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey! Sen gaza yolundan dönme. Sen boyun eğme. Sen küfrün karşısında dağlar gibi dimdik durmaya devam et. Biz alpların olarak son nefesimize dek yanındayız.
Sen gaza yolunda ilerledikçe o yolları açmak boynumuzun borcudur. Allahu Ekber.
Allahu Ekber!
Osman Bey'im çok yaşa! Çok yaşa Osman Bey! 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 Çok yaşa Osman Bey!
Alplerim, kardeşlerim, yiğitlerim. Bugün bizim için bir gurur ve zafer günü değildir. Bugün içine düşürüldüğümüz zillet ve gaflet perdesini yırtıp atma günüdür. Bize en büyük utancı yaşatan fethettiğimiz bu kaleyi bizden hileyle alan düşmanlarımız değil, kanımızdan, canımızdan olanların yaşattığıdır. Ertuğrul Gazi'nin hastalığını fırsat bilip içimizdeki ve dışımızdaki düşmanlara karşı zafiyet ve acz içerisinde kaldılar. Gayrı bu utancı ne biz ne de evlatlarımız yaşamayacak. Buna müsaade etmeyeceğiz. Bundan gayrı ayağımıza vurulan zincirleri söküp atma vakti gelmiştir. Şimdi hedefimiz İnegöl Kalesi'dir. Kafirin kalesini mülk edene değin gayrı durmak haram olsun. Haram olsun! Haram olsun! Haram olsun! Haram olsun! Varsın kanımızdan canımızdan olanlar düşmanın oyunlarına kanıp birlikte saf tutsunlar. Gayrı zafer pusadını imanla bileyenlerin olacaktır. Allahu Ekber!